Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben P D Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim level'ımızı hatta geliştirmek istiyorum. Taret uzmanlığını geliştiriyorum. Çünkü bu oyunda beni en çok yoran şey taretler oluyor. Yani taretlerin yerleşimi falan filan. Onlar çok yorucu oluyor. Seni öldürmek büyük bir zevk olacak benim için dostum. Gördün beni, gel. Ne oldu, gelemiyor mu ha? Gelemiyor musun ha? Ha! Ne komik öldün.
The third mana effect, the temporal shift. When mana is
Sizleri bir parçalayalım ya biz. Şu sesi bir keselim ya. Yaratık sesi, en sevmediğim ses bu nedir ya? Ciyak ciyak böğürüyorsunuz. Bak böyle bir oda, oda olsa güzel olur. İyi şey olur. Yayıncı odası olur. Arkaya yeşil perde yaparsın. Bilgisayarını böyle duvara dayarsın. Başka hiçbir şey olmayacak. Yayıncı odası. Masa ve perde. Okey. Şimdi buradan geçtik. Bağırma, gel buraya. Sen de. Sen de öl. Çok güzel. Şimdi son yere geldik. Bakalım buraya nereden gireceğim. Sen de öl bir. Sen de öl bir. Şey, film karakteri. Ne varmış bunda? Seni pislik. Bu ne biçim loot? Öldürürüm seni. Güzel. Bunu da indirdik. Selam. Selam. Güzel. Lootlarımızı alalım. Lootlarımı yedim. Bekliyorum. Güzel. Bunu da aldık. Selam. Burada loot varmış. Loot varmış burada. Burada loot varmış. Loot varmış. Loot varmış. Burada loot varmış. Kaktüs çıktı ya. Kaktüs ne abi? Loot varmış. Loot varmış. Burada da loot varmış. Loot, loot, loot varmış. Burada da loot varmış. Alayım onları.
gathering points for the evacuation have been established.
Heh. Loot varmış, loot varmış.
Please move to your designated area.
Burada da loot varmış.
Take only what you need.
Loot, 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 lootlar varmış.
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Okay. Şunu bir kıralım abi. Burada gezeceğiz şimdi. Şunlar nasıl havada duruyor? Nasıl kırınca onların da kırılması gerekmiyor mu? Şunu da kırayım. Ya şu... Heh. Elektronik var ya ondan. Güzel. Marul. Şunu da kırayım. Elektronik. Elektronik diyorum. Demir. Ha, onda da elektronik var değil mi şunlarda?
Çok güzel. Işınla. Şunu da kır. Ya bunlar nasıl havada duruyor babacım ya? Onların da uçması gerekmiyor mu? Buradan gidelim abi. Loot varmış, loot varmış. Burada da loot varmış. Burada da loot varmış. Buradan bir duvar aç, kapı açalım. Kanka buradayım, burada. Gel. Kumaş çıktı ya la. Öldün. Pampa sen... Seni burada köşeye sıkıştırır vura vura balyozla öldürürüm seni. Canımı sıkma benim. Heh. Güzel. Burada da loot var. Burada da var. Hadi. Ya güzel bir şey çıkın ya. Yemek memek çıkın. Ya. Yemek çık dedim sana. Burada çıkacak bir şey yok gibi, yok gibi, yok gibi, yok. Şuraya bakmadık. Kanka sen bir öl. <laughs> Ya havuç çıkıyor ya. Delireceğim. Havuç çıkıyor, havuç. Buradan gidilmiyor. Şuradan kırarım giderim. Giderim. Konuşamıyorum. Giderim. Ulan pis sinek. Haşır huşur kafasını kaşıyor. Bu adamın kafasında bit mi var nedir? Garip garip kaşıyor. Hışır hışır ses geliyor, kafasını kaşıyor. Beni de kaşındı bu ara. Şimdi buraya siz buraya buraya bu gazı niye koydunuz? Ne gereği var bu gazı buraya koyuyorsunuz? Lan öl! Bu arada böyle kafanı gözünü kırarım senin. Hmm. Şimdi belediye binasına girdik. Buralara girdik. Her yeri lootladık. Şuradan da gidiliyor mu diyeceğim. Gidilmiyor. Buradaki duvarı kıramıyoruz mesela. Buradaki duvarı kırmamıza gerek yok aslında ama. Buradan gidiliyor mu acaba? Bir de orayı deneyelim yani. Şuradan belki gidiliyordur. Bir deneyelim. Oraya hiç gitmedik çünkü. Yumurta. Yumurta. Yumurtayı koyuverdim. Yumurtayı yiyeyim. Burayı kırarak mı geçsem? Buradan geçilmez mi? Şunu kırsam vallahi kırılacak gibi. Şurayı kırarak gece geçebilir miyim buradan? Kendime yol açıyorum. Ah, burayı kıramıyorum. Şurayı kırarak geçebilirim ama. Oo, uzun sürecek gibi. Yo, çok da uzun sürmedi. Tamam, hallettik. Ve şeyi de bitirdik ha, loot küremizi bitirdik. Doldurduk yani. Güzel, şunları da toplayalım. Baya güzel demir topladık ha. Şu Nuh'un gemisine bir gitsek de şu topladıklarımızı bir boşaltsak. Ama hala balık istiyor bizden ya. O balığı nasıl halledeceğiz bilmiyorum.
Şu balyoza iki üç tane adam aynı anda vurma özelliği de ver-, versermiş. Var ya, tadına yenmezdi o zaman. Şunu da alayım. Şu tarafa gideceğiz ama oraya gitmeden önce, oraya gitmeden önce şuraya gidelim önce bir. Buradan geçebilir miyiz? Geçeriz. Niye geçmeyelim canım? Kim, kim izin şey karşı koyabilir? Ha, iki tane yumurta verdi. Şey bir tane e, level atladığımızda şey açtık ya. Daha fazla malzeme çıksın gibi bir seçenek vardı. Onu açtık ya, artık bazen iki meyve iki yumurta falan verebiliyor. Ama çok düşük ihtimal yani. Üç tane açıyorum, bir tanesinden öyle çıkıyor. Şimdi envanterimizde, koleksiyonumuzda ne kadar demir falan olmuş onu merak ettim. dört yüz demir, yetmiş tane şu ama titanyumumuz az. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Map. Buraya bir gidelim. Şuraları bir görelim. Şurada ne yazıyormuş ya? Aa, balık. Şuradan bir olta sağlayalım. Envanter. Hemen balık zımbırtısını çıkaralım. Buradan da olta çıkaralım. Güzel. Hop. At bakalım. Bakalım hangi balıklar çıkacak. Göreceğiz. Lay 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 lay. Mavi balık. En sevdiğim. Ay ya devam et, devam et. Mavi balık. En sevdiğim. Sürekli çıkıyor. Harika. Sakın ilginç bir balık verirsin bana ha. Sakın şöyle değişik bir balık verirsin. Kırmızı, mavi. Kır... Ya somon at, yeşil at. Heh, somon at ya. Somon lazım. yüz tane somon tutmamız lazım. Ne yapayım? on gün balık mı tutayım ya? Somon işini halledelim abi. Bir yerden toplu balık da alamıyoruz ki. Her şey çıkıyor, balık çıkmıyor hiçbir yerden. Sadece tutabiliyorsun. O da böyle hep kırmızı tutuyor biliyoruz. Yani bir yerde mesela birkaç tane yeşil tutmuştum. Nasıl mutlu oldum ben. Halbuki sadece oradan çıkıyormuş. Bir daha oradan attık, çıkmadı da. Yeşil çok böyle spesifik bir balıkmış. Şuradan gideriz abi. Nereye gidiyorsun oradan? Oradan gidecek yer mi var? Kapalı burası. Kapalı burası. Okuz. Böyle bir şey yapabiliriz. Buradan gidilmiyormuş. Biz oraya niye işaret attık onu da bilmiyorum. Burada bir yol gibi bir şey var bak burada. Şurada. Ha, orada da yok. Yok yok, orada da çıkılmıyor yukarı. Yani buradan kapalı abi. Böyle yol boyu kapalı. Zaten buralar kapalıydı. Buradan gidilmiyor imiş. Yar imiş, yar imiş efendim oy oy. O zaman şuraya gidelim ya. Oraya niye gidiyoruz ki? Saçma olur oraya gitmek. Aa, biz burayı açmamışız. Mahzen, mezar, burayı açmamışız. Gidelim hemen oraya açalım. Hemen orayı açmamız lazım. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dünyanın bir yazı, bir kışı varmış. Bu oyunun bir soğuk, bir sıcak yeri varmış. Her oyun gibi bir sonu varmış. Bakalım biz oraya gelebilecek miyiz? Nay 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 nay. Ay, balyozda şunu deneyeceğim. Bakalım jiplerden ne çıkacak? Hani çok mu metal çıkacak mı? Merak ediyorum. Hadi. Ne çıktı? İki metal. Yani iyi. Şimdi böyle bir şey yapıyoruz. Map diyorum. Map. Map. Ya kap map. Buraya nasıl gidecektik? Şuradan gidecek be kardeş. Sen de yaptın ha. E S C envanter. Şunu şuna değiştir. Şunu katana olsun lan. En azından farklı bir silah. Şimdi nereden gideceğiz dedik? Şuradan. Hızı, hızı taktık envantere. Hızlı gidelim diye. Lay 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 lay. Ulan ben oradaki bütün görevleri bitirdim sanıyordum ya. Allah Allah. Bitirmemişiz. Mezarı unutmuşuz. Çok sıcak diyor. Sıcak, çok sıcak. Bir bakalım. Daha da sıcak olacak. Bu gece. Abi şuraya hangisi daha yakın gibi, gibi bakıyorum da. Orası daha yakın gibi ama yetişebilir miyiz? Hızlı gidersek yetişiriz ya. Boş ver lan, direkt mezara gidelim. Buradan direkt gidiş var mı? Var gibi. Var gibi. Var gibi yar. Heh, beyaz mantar canımsın ya. Burada daha mı çok gezsek ya? Beyaz mantar çıktı. Hmm. Abi ne olsun aynı şey çıkmasın. Her seferinde şu sinematiği vermek zorunda mısınız abi? Bir kere verdiniz bitti. Tamam. Uzatmayın da. Bu ne? Dinle. Dinlemiyorum lan. Ver elektroniğimi. Doy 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 doy. Rün taş yaparına kilit açılacak gibi görünüyor. Rün taşları istiyor. Rün taşları. yedi tanesi parlıyor. Şu an yirmi tane yedi tanesi parlıyor. Hmm, bütün mezarları açacağız. Son buraya geleceğiz. Bu fina, fa, final mezar. Öyle bir şeymiş. Okey. Öğrenmiş olduk. Arkadaşlar şimdi bir ara veriyorum. Tamam mı? Bu arada yapacaklarımı size söyleyeceğim. Gideceğim. Ekinlerimi toplayacağım. Ondan sonra nereye gideceğiz biliyor musun? Nuh'un gemisine gideceğiz. Orada başlatacağım oyunu. Şimdi burada bitiriyorum. Bir sonraki videoyla oradan devam edeceğiz efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.